Herkese merhaba, ben Doğa, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda aslında Image Comics'te olacaktık. Spawn okumaya devam edecektik ama görsel boyutlandırmalarını yapmaya vaktim olmadı. Maalesef bir ya da iki içerik içerisinde okumaya devam edeceğiz. Spawn'u mutlaka yapacağım. Bu içerikte Marvel Comics'teyiz. Bir karakter incelemesi yapacağız. Eternals filmi de hazır hayatımızdayken Eternals'ın Sersi'nin bir zamanlar sevgilisi olan Dane Whitman, yani Kara Şövalye tarihi, hikayesi, güçleri ve tabii ki onu ayıran özelliği, laneti. Bütün bunlar neymiş bakalım, bu Kara Şövalye, lanetli şövalye kimmiş? Başlıyoruz efendim.
Bu karakteri Marvel Comics'te ilk kez 1967 yılında Avengers sayı 42'de görüyoruz. Marvel Comics'te diyorum çünkü Stan Lee Marvel Comics daha Atlas Comics'ken, yani daha önceki yıllarında 1955 yılında bir Kara Şövalye serisi üretmişti. Bu Marvel Comics Kara Şövalye'nin temellerini atmıştı. Marvel Comics haline gelelim biz. Gerçek ismi Dane Whitman bu karakterin. Whitman'a gelene kadar iki tane Kara Şövalye tanıyoruz. Birincisi 6. yüzyılda yaşamış olan Sir Percival, Kral Arthur'un şövalyelerinden biri. Bu şövalyenin özelliği kendinden sonra ünvanı taşıyan kimselere hayalet olarak sık sık uğraması. Onu takip eden kara şövalyelere yol gösteriyor. İkincisi Nathan Garrett isminde bir bilim insanı. Percival'ın soyundan geliyor ama o kötü tarafı seçmiş. Masters of Evil'ın üyesi. Bu içerik itibariyle bizi ilgilendiren 3. Kara Şövalye. Dane Whitman. Üstün zekalı bir bilim insanı, ikinci şövalyenin yeğeni. Amcası Iron Man'den dayak yediği bir savaştan sonra yaptığı kötülüklerden pişman oluyor. Whitman'a pişmanlığını anlatıyor ve ona Black Knight unvanını miras bırakıp iyi yolda ilerlemesini istiyor. Dolayısıyla iyilik adına mücadele için yemin ediyor Dane Whitman ve Black Knight oluyor. Black Knight'ın ilk günleri pek de umduğu gibi parlak gitmiyor. Kahramanlık hayatında daha destur demeden Asgardlı Amora tarafından taşa çevriliyor ve ruhu 12. yüzyıla gönderiliyor. 12. yüzyılda hapis kalıyor ve başka birinin bedeninde yaşamak zorunda kalıyor. 12. yüzyıldan kurtulması ancak ruhunu taşıyan bedenin ölmesiyle mümkün oluyor. Black Knight günümüze geldiğinde iyilik için mücadelesine başlıyor. Avengers'ın bir üyesi olmak istese de bir önceki Kara Şövalye'nin Iron Man'le olan kötü geçmişinden dolayı ona temkinli yaklaşıyorlar. İlk başlarda sadece zekasıyla destek oluyor. Güvenlerini kazanınca da Vision'ın ekipten ayrıldığı bir dönemde tam üye oluyor. Avengers dönemi Black Knight'ın lanetini öğrendiğimiz dönem. Daha doğrusu kılıcının laneti. Kılıcın adı Ebony Blade, abanoz kılıç. Bu kılıcı ayrıca inceleyeceğiz. Çok kısa özetlemek gerekirse bu kılıç can aldıkça kullanıcıyı yozlaştırıyor. İşte kılıcın lanetinin yan etkilerinden birini yaşadığı bir dönemde bir heykele dönüşüyor ve hareketsiz kalıyor. Avengers ve okuyucular kılıcın lanetini yakından bu şekilde tanımış oluyor. İlk Black Knight, Sir Percival'ın yardımlarıyla bedenini geri kazanıyor.
Bu macera sonunda yine Sir Percival'ın da katkılarıyla bir seyisi yani sağ kolu oluyor. İsmi Sean Dolan. Dolan ileriki serüvenlerde kılıcın lanetine yenilen birçok şövalyeden biri olarak tarihe geçiyor ve Blood kod adını alarak devam ediyor hayatına. Black Knight'ın zihni lanetiyle meşgulken Dünya 374'ten kötü bir Black Knight'la tanışıyoruz. Bu bilgi bizi aslında ilgilendirmiyordu. Ta ki 616 Black Knight'ın sevgilisi Eternal Sersi'ye kafayı taktığını öğrenene kadar. Bu yozlaşmış şövalyenin kod adı Proctor olarak geçiyor. Aralarındaki savaşta Sersi onu lanetli kılıçla öldürüyor. Dolayısıyla lanetleniyor ve kimseye zarar vermemek için uzaklaşmak adına açılan bir boyut kapısından kendini bırakıyor. Dane Whitman da onu çok sevdiği için peşinden atlıyor. Varılan boyutun Ultraverse olduğu anlaşılıyor. Burada gerçekleşen kozmik düzeyde yok edici bir olayı engelleyince evrenin Avengers'ı olan Ultra Force'un liderliğini bir süre yapıyor ve ilk fırsatta 616'ya dönüyor. 616'ya geri döndüğü dönemde Avengers'tan ayrılıyor. Farklı ekiplerde etkin roller alıyor. Luke Cage'in Heroes for Hire'ı, İngiltere'nin meşhur Excalibur'u, Avrupa çapında görev yapan Euroforce bazı dahil olduğu ekipler. Bu dönemlerde sıkça kötülükle savaşan Black Knight kılıcı aşırı kullandığı için iyiden iyiye yozlaşmaya gidiyor. Black Knight yaşadığı bu yozlaşma sonunda içindeki şiddet çok artıyor. Kontrolünü yitiriyor ve bazı düşmanlarını abartı bir şiddetle öldürmeye başlıyor. Farklı bir yan etki olarak bir Amerikalı olmasına rağmen manasız bir şekilde Orta Çağ İngilizcesi konuşmaya başlıyor. Bu nedenlerden dolayı etrafındakiler onun giderek delirmeye başladığını düşünüyorlar. Kendi gidişatından hiç memnun olmayan Dane Whitman kendini başka bir boyuta kapatmaya karar veriyor. Bu boyutun ismi Weird World. Büyü ve çarpık bilimin hakim olduğu bu dünyaya ait hissediyor kendini gerçekten ve bir süreliğine burada yaşıyor. Fakat Amerika'yı Hydra ele geçirince Black Knight boyutundan çıkma ihtiyacı duyuyor ve direnişe katılıyor. Böylece ana evrene de dönmüş oluyor. Bu dönemde Avrupa'daki direnişte Euroforce'la birlikte savaşıyor. 2019 yılına gelene kadar zaman zaman şiddetli öldürme yöntemlerine yönelen Kara Şövalyemiz artık tamamen akli dengesi bozuk biri olarak görülüyor. Dışlanmış ve yalnız hissettiği bu dönemde son darbeyi simbiyot tanrısı Knull'dan yiyor. Simbiyot tanrısının açıklamasına göre Whitman'ın kafayı yemesinin kılıçla ilgisi yok. Kılıç geleneksel olarak yozlaşma eğilimi, manyaklaşma eğilimi olan kişileri seçiyormuş. Tabii Whitman bu gerçekle yüzleşince sarsılıyor. Tabiatı gereği kötü olduğunu öğrenmek onu çökertiyor. Ama bunca zaman iradesini ortaya koyup kötülüğü seçmemesi onu ayrıca motive ediyor ve tabiatındaki bu lanetle savaşarak iyilik yolunda devam etmeye karar veriyor.
Dane Whitman bir kızı olduğunu öğreniyor ve Curse of the Ebony Blade serisinde ünvanı paylaşma kararı alıyorlar. Ekip oluyorlar. İkisi de Black Knight oluyor. Böylece kılıcın laneti çok musallat olan kişi dinlenmeye çekilecek ve diğer kişi Black Knight olarak piyasaya çıkacak. 2021 itibariyle yeni maceranın ismi Black Knights, yani Kara Şövalyeler. Güçlerine bir bakalım. Black Knight fiziksel olarak sıradan insan güçlerine sahip ama Avalon dediği zaman ekipmanı beliriveriyor. Zırh, kalkan ve kılıç. Bunlara tek tek değineceğim ama Abanoz kılıcına özellikle bir bakmak gerekiyor. Bakalım neymiş bu Ebony Blade. Kılıç hem güç ve tarih olarak hem de Dane Whitman'ın hayatına etkileri anlamında ekipmanları arasında ayrı bir yerde duruyor. Ebony Blade meşhur büyücü Merlin tarafından üretiliyor. Black Knight olarak ilk kullanıcısı Sir Percival. Percival'dan sonra tapınak şövalyelerinde bazı kimseler kullanmış. Hemen hepsinin yozlaştığı biliniyor. Dane Whitman günümüz kullanıcısı. Kılıç Ebony yani abanoz renkte olduğu için Ebony Blade olarak geçiyor. Fakat bir meteordan üretilmiş. Adı Starstone yani yıldız taşı olarak geçiyor. Kılıç Marvel evrenindeki en keskin maddelerden biri. Kesemediği canlı yok. Metallerden Kaptan Amerika'nın zırhını kesemediğini, Mjolnir'den çok küçük bir parça kırdığını biliyoruz. Bunlar haricinde diğer güçlü metallere karşı durumuna dair bir örnek yok. Kılıçta çok güçlü bir büyü var. Kullanıcı bu silahla kan akıttıkça hem silah hem de kullanıcı sürekli güçleniyor. Taşıyıcı hemen hemen tüm büyülere karşı bağışıklık kazanıyor. Kılıçla kullanıcı bağ halindeler. Kılıç nerede olursa olsun kullanıcıyı buluyor. Kılıcı taşıyan kişi aynı meteordan yani yıldız taşından üretilmiş bir silahla bile darbe alsa, hatta ölse mutlaka canlanıyor. Fakat ölümden dönmüş kullanıcılar yozlaşmaya daha açık oluyorlar. Kılıç kullanıcı eğer tüm gücünü ortaya çıkarabilirse uçma özelliği katıyor. Telepatik saldırıları engelliyor. Evrendeki diğer yıldız taşı üretimi malzemeleri bulmak için kullanılabiliyor. Saydam varlıklara da vurabiliyor. Kılıçla ilgili esas ilgi çekici nokta lanetinin tam çözülememiş olması. Merlin ve Sir Percival'a göre kılıç temiz kalpli kişiler tarafından kullanılabiliyor. Böylece bu kişiler kılıcın lanetine direnebiliyor. Simbiyot tanrısı Knull'a göre ise tam tersi. Kılıç hali hazırda karanlık tarafı olan kişileri seçiyor. Knull, Merlin'in herkesi bu anlamda kandırdığını iddia ediyor. Kılıcın tarihine bakarsak Knull'un iddiası doğru olabilir. Percival, Tapınak Şövalyeleri, Whitman'ın amcası hep karanlık tarafı olan kişi ya da örgütlermiş. Dane Whitman'a gelince Whitman farkında olmadan Dracula'nın ona verdiği sahte bir kılıcı kullanmıştı bir süre. O dönemde kılıcın lanetini hissettiğini söylüyor. Oysa kılıç sahte. Sonradan aynı laneti hissettiren bir büyü olsa gerek diye bu durumu yorumluyor. Fakat sahte bir kılıçla da manyak gibi insan kesme isteği olması sanki Whitman'ın da içinde bir karanlık var gibi hissettiriyor.
Dahası Knull, simbiyot varlıkları sayesinde bağlandığı canlıların tüm geçmişini, soyunu, sopunu öğrenebiliyor. Dolayısıyla Knull'un bize geçmişten net bilgi taşıması olası. Ama tabii pislik bir tanrı olduğu için yalan da söylüyor olabilir. Gelelim Black Knight'ın diğer ekipmanlarına. Zırhı elf tasarımı, fiziksel ve büyü saldırılarına karşı ilk savunması bu. Mızrağından enerji, ısı ve elektrik saldırıları yapabiliyor. Mızrağın çeşitli diskler, kement, makinalı tüfek için aparatları mevcut. Farklı bir kılıcı daha var. İsmi foton kılıcı. Rakibi paralize edebiliyor. Bu kılıç kolu zarar görmesin diye kullandığı kolun çevresinde bir kalkan oluşturuyor. Valinor adında kanatlı bir atı var. Peki hangi çizgi romanlarda Black Knight var? 500'e yakın çizgi romanda mevcut. 1990 senesinde kendi serisini alınca ön plana çıkmaya başladı. Çıkış hikayesi olarak Avengers sayı 42 1967 okunabilir. Ardından da ana seriler genel fikir verecektir. 1955'teki Atlas Comics serisi çok şart olmamakla birlikte keyifli. 1990 ana seri Sir Percival formu hakkında bilgiler için, 2016 serisi de hareketli anları için oldukça güzel. Bunlar haricinde 2021 tarihli iki çizgi roman King in Black, Black Knight ve Black Knight Curse of the Ebony Blade kılıcının hikayesi için ideal. Eternals karakterleriyle bir arada görmek istiyorum derseniz de Sersi ile geçen Avengers sayılar 355-375 yıl 1992 okunabilir. Tarihten bir sayfada 1968 yılındayız. Robert Crumb Amerikalı bir çizer ve yazar. Bulunduğu bölgede elde ettiği ünle daha büyük bir şehirden, New York'tan iş teklifi alıyor. Fakat New York'a çalışmaya gittiğinde firmanın batmış olduğunu öğreniyor ve cebinde çok az parayla kalıyor. Son bir şans için karısıyla birlikte San Francisco'ya taşınıyorlar ve kendi imkanlarıyla bastıkları Zap Comics dergilerini kaldırımda satmaya başlıyor. Henüz birinci sayıdaki işte bu sayfa o zamanlar hippilerin şehri olan San Francisco'da çok ilgi görüyor. Keep on trucking diye çevirince aslında hiçbir anlamı olmayan bir cümle şehirde hızla yayılıyor. Crumb'ın ne olursa olsun yaşamaya devam et, kafanı rahat tut manasında kullandığı bu deyim o kadar ünlü oluyor ki basılı görsel medyadan radyo programlarına, tişörtlerin üzerinden bardaklara her yerde beliriyor. Zap Comics de haliyle çok ünleniyor. İronik olan Crumb kafanı takma, rahat yaşa tarzı bir yaşamı hiç savunmuyor ve hippie hayatını olumlu etkiler bırakmaktan rahatsız olduğunu yıllar sonra açıklıyor. Dahası bu basılı ve işitsel endüstride bir döneme damga vuran deyim için sonradan teklif edilen telif ücretlerini geri çeviriyor. Bu sayfada bir döneme toplumsal boyutta damga vuran sayfa olarak tarihe geçiyor. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşçakalın.